Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül, Kadir Doğulu'nun ve onların meslektaşlarının çekildiği dizide olan fotolarını, yeni bölümden olan fotolarını bir araya toplayarak sizler için video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Abone olursanız bizlere çok destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölümünden, özellikle karelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun ki tez her şeyden haberdar olasınız. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.